Röportaj, Deprem Hocam, kısaca sizi tanıyabilir miyiz? iki bin on iki yılında Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. iki bin on üç yılında yine bu üniversitede ihtisasa başladım. İhtisasımı iki bin on sekiz yılında tamamladıktan sonra iki yıl Konya Numune Hastanesi'nde zorunlu hizmet yaptım. iki bin yirmi Haziran ayından itibaren Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak çalışmaya devam etmekteyim. Özellikle pediatrik ortopedi ile ilgileniyorum. Travma, artroplasti diğer ilgi alanlarım. Deprem bölgesini ilk gördüğünüzde ne hissettiniz? Herkes gibi önce bir gerginlik, telaş, panik havası içinde acaba ne olur, nasıl ilerler bu süreç gibi bir düşüncemiz oldu. Biz üzüldük, yani ailecek üzüldük hepimiz. İlk olarak saat sabah yedide aldık haberi. Sonrasında anabilim dalımızın profesörlerinden Mehmet Ali Hoca sağ olsun bizi organize etti. Klinizden dört kişi gidelim dedi, kabul ettik. Gönüllü olarak yola çıktık, yıllık izin yazılmasını istedik. Sağ olsun sonradan fakültemiz de bu konuda bize anlayış gösterdi ve görevli olarak sayıldık. Deprem bölgesinde nasıl ve hangi şartlar altında çalıştınız? Biz buradan gittiğimiz zaman öncelikle Ankara'ya gittik. Ankara Hava Üssü'nden uçakla Adana İncirlik'e gittik. Oradan da bizi Hatay İskenderun'a yönlendirdiler otobüste. İskenderun'a vardığımızda bir tane devlet hastanesi yıkılmıştı. Bir diğer devlet hastanesinde de bir kısım bina hasar görmüştü. Öğlen olan depreme kadar oradaki ekipler cerrahiye devam etmiş ama öğlenki depremden sonra orada da artık kimse ameliyat almamaya başlamış. Oraya gittiğimizde ciddi bir kaos vardı. Akşam saat sekiz civarıydı. İlk başta nasıl bir çalışma düzeninde çalışacağımızı bilemedik açıkçası. Acile devamlı hastalar geliyor, bir röntgen sistemi yok, hastane sistemi yok, her şey bitmiş. Çünkü internet kaybı var ve tüm sistemleri internete bağlı, dolayısıyla hiçbir şey yok. Hastalar geliyorlar, röntgene gidiyorlar. Röntgen çekildikten sonra bir hasta yakını, varsa telefonuyla fotoğrafını çekiyor ve o fotoğrafı bize gösteriyor. O şekilde bakıyorduk hastalara. Acile gelen crash yaralanmalı hastalar vardı. Onların cerrahi müdahalesi gerekiyordu. Onları ameliyata almak istedik. Ameliyathanede anestezi ekibi ameliyathanenin şartlarını çok uygun görmedi o an için. O esnada bize Dört Yol Hastanesi'nin uygun olduğu ama ekibin olmadığı haberi geldi.
Sağ olsun İskenderun Devlet Hastanesi'ndeki göz hastalıkları uzmanı bir arkadaş bizi kendi aracıyla Dört Yol'a götürdü. Dört Yol Devlet Hastanesi'nde yaklaşık beş gün kadar çalıştık. Açıkçası ilk gün ile ilgili soracağınız bundan sonraki soruları hatırlamıyorum, yani cevabını bilmiyorum. Sabaha kadar ne yaptık bilmiyoruz, çalıştık ama ne yaptık hatırlamıyoruz. İlk ne aldık, ilk hangi ameliyatı yaptık? Ama muhtemelen fasyotomi yaptık, amputasyonlar vardı. Ama tam olarak ne yaptığımızı bilmiyoruz. Biz çalışma sürecince Dört Yol Devlet Hastanesi'nde kaldık. sekiz katlı bir hastaneydi burası ve sekizinci kattaki palyatif servisinde birkaç odayı gönüllü gelen hekimler için ayırmışlardı. Orada günde belirli mesailerle çalışıp belirli mesailerle dinleniyorduk. Güvenli bir hastaneydi, depremden en az etkilenen yerlerden birisiydi Dört Yol. Devlet Hastanesi neredeyse hiç etkilenmemiş, sıvası bile dökülmemişti. Çünkü hastanede sismik izolatörler vardı. Dört Yol Devlet Hastanesi de biz oradayken çok sallandı, beş büyüklüğünde depremler oldu ama bir şey hissetmedik. Sadece sallanıp geçiyordu. Dolayısıyla kaldığımız yer güvenliydi, rahattık ve Kahramanmaraş gibi diğer bölgelere giden arkadaşlar açısından şanslıydık. Ama tabii psikolojisi bizi biraz yordu, çünkü çok fazla travmayla yüz yüze kaldık. Profesyonel düşünemediğimiz zamanlar oldu, profesyonel düşünmemiz gereken durumlarda aciz kaldığımızı hissettik. Röportaj, deprem yavaş yavaş daha yeni yeni o psikolojiye atmaya başlıyoruz ki biz sadece gördük, yaşamadık. Yaşayanlara Allah kolaylık versin. Bu depremden önce de afet bölgelerinde doktorluk deneyimleriniz olmuş muydu? Benim olmadı açıkçası. Bu ilk oldu. O açıdan hem hayatım için hem mesleğim için çok değerli bir deneyim. Keşke olmasaydı diyoruz ama sonuçta oldu, olmaya devam edecek. Sonuçta ülkemiz bir deprem ülkesi, bu deneyimler önemli ve sonuçta bizim bunu genç nesillere aktarmamız gerekecek. Bir mentörün önemini gördük biz. Mehmet Ali Hoca'nın daha önceden Van depreminde görev almışlığı var. Bizi organize eden kişi o sağ olsun. Enkazdan çıkan birçok hasta geliyor, kompartmanı olanlar var, krusu olanlar var, ampute etmemiz gerekenler var. üç yaşında, beş yaşında, on beş yaşında çocuklar var ve iki taraflı üç taraflı üç ekstremite amputasyon düşünüyoruz. Bunun psikolojik yükü var. Dolayısıyla buna karar verirken önümüzde Mehmet Ali Hoca gibi bir mentörün olması bizi rahatlatan bir noktaydı.
Diğer kliniklerden arkadaşlar geldi sonraki günlerde, onlar da tabii iş yükünü azalttılar, kolaylaştırdılar. Deprem bölgesinde yaşadığınız ve unutamadığınız bir anınız oldu mu? Oldu tabii, çok fazla oldu. Ama özellikle annesini ve babasını kaybetmiş yedi sekiz yaşlarında Kemal isminde bir çocuk vardı. Amputasyon yapsak mı yapmasak mı diye düşündüğümüz, hepimizi zora sokan bir çocuktu. Bizi ağlatan bir çocuktu orada. En nihayetinde fasyotomi yaptık, takip etme kararı aldık, bekledik. Daha sonra çocuğun ablası da çıktı enkazdan. Bir şekilde biz oradaki acil tedavilerini yapıp Ankara'ya sevk ettik, hala da takip ediyoruz. Özellikle Mehmet Ali hocamız çok takip ediyor çocuğu. Yavaş yavaş da toparladığını gördük, crash sendromundan çıktığını duyduk, ona sevindik, bir sürü anı var orada biriken iyi ya da kötü. Tanıştığımız çok iyi insanlar oldu. Oranın ekibiyle tanıştık, dertleştik. Dertlerini dinleme, sıkıntılarına ortak olma şansımız oldu.